Sayın Kurucum, Sayın Müdürüm, değerli misafirlerimiz, Yıldızlar Anaokulu'nun mezuniyet törenine hoş geldiniz. Sevgili misafirlerimiz, şimdi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları anısına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Evet sevgili misafirlerimiz, programa beş yaş grubunun Tuğçe hocamızın eşliğinde hazırladıkları İngilizce renkler gösterisini izleyeceğiz. İyi seyirler diliyorum.
Say hello to yellow, it's the color of the sun. It can brighten everyone like a banana or a
Ömer Asım, Emine Hanım, oradasınız. Hoş geldiniz. Peki, ne sormuştuk Ömer Asım? Efendim? Yemek. Yemek değil. Ben yardımcı olayım hemen. Renk. Renk, evet. Pembe. Ömer Asım. Bozar. <laughs> Evet. Kırmızı. Kırmızı herkese yakışır. Evet. Kırmızı olsun. Beş fazla olsun demiş. Bakalım beni teyit edecek mi Ömer Asım?
Ömer Asım'cığım, en sevdiğin renk? Kırmızı.
Evet. Yine Derin ve Sümeyye Hanım. Evet Sümeyye Hanım. Kızımızın meyveyle arası iyi sanırım. İyi maşallah. En sevdiği meyve nedir diye sormuşuz. Karpuz diyorsunuz ve son kararınızı verdiniz. Peki o halde ben susayım, kendisi konuşsun.
En sevdiğin meyve? Portakal.
Evet. Arada böyle ters köşe yapabiliyor çocuklarımız. Yaz ve Merve Hanım. Yaz ve Merve Hanım. Evet oradayız. Peki. Yaz'ın en sevdiği arkadaşı kimdir diye soralım. Efendim? Derin. Siz derin derin biraz düşünün, doğru cevabı bulun. Ve derin derin düşünün diyorum, doğru cevabı bulun diyorum. Kim olabilir başka? O halde biz susalım, biz susalım bakalım kendisi ne cevap verecek.
Yağız'cığım, en sevdiğin arkadaşın kim?
Kerem. Şimdi bir yakışıklının annesiyle tanışacağız. Ahmet Ensar ve annesi Merve Hanım. Aa, öyle, harika. Kopyacı. <laughs> Bakalım e, ileride başarılı olacak mı? <laughs> Evet, sizce ne olabilir sorusu? Meslekte gidelim mi diyorsun? <laughs> Yemek. O halde ben yemek söyleyeyim. Yemek. Evet.
Çok zor yerden geldi.
Evet. <laughs>
Pilavdır bence. Aynen.
Reji gönder. Sorusu bir şey kalmadı.
Ensar'cığım, senin en sevdiğin yemek hangisi? Pilav. Peki.
Evet, annemizi alkışlıyoruz. Süper. Daha coşkulu olsun. Evet. Arhan Demir Algül, Cihangir Cerit, Ömer Aktepe, Ömer Ecla Arslan, Efe Bayar, Gönül Su Demirel, Gökçe İkranur Aşın, Eylül Karve ve Musa Mert Kızılvar. Evet, yolları, bahtları açık olsun, ömürleri olsun, başarılı. Kep atmaya geçiyoruz. Ondan geriye, müziğimizi değiştirelim. Ondan geriye sayıyoruz. Evet sevgili misafirlerimiz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? On, dokuz, sekiz, yedi, altı, hep birlikte. Beş, dört, üç, iki, bir. Evet, görüyoruz keplerimizi. Harika. Harika. Programımızın sonuna geldik. Hepinizin ayağına sağlık. İnşallah nasip olursa seneye yine aynı toplulukta, yine aynı yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.